Evet arkadaşlar, uzun mücadeleler sonucunda en sonunda bir park bulabildik.
Yine gelmez gari.
Arabamızı oraya park ettik. Büyük araç.
Bak arabayı beğenmiyorsan ekspere götü göster. Eğer beğenmezsen götü ben alırım.
Tamam. Öf.
Yine bak balata balata.
Kokuyor kokuyor vallahi.
Aynı işte. Bizim arabadan da geldi bu. Orada yolda kalan.
Soldan gideceğiz.
Ben de şey koyuyorum, araba önümü açıyor ya falan.
Hani gözlük bulursun sen şimdi bir tane orada.
Bulur da benim gözlük zaten tam şey neydi?
He. Unutuluyor baba ya.
Abi ne yapıyorsun lan?
Ne yapalım enişte?
Oh be. En sonunda endik ya. Vallahi toprağı öpesim geldi ya. Her yer asfalt, toprak da yok ya. Köye geldik, köyde toprak yok ya. Göster göster.
Allah,
İnanmıyorlar bak. Duvar taş, yol beton.
sen bile tedirgin oldun enişte ya.
La sen ne diyorsun ya?
Gelirken.
Kalacaktık şurada neredeyse ya.
Resmen kalacaktık. <laughs>
Millet yolun ortasından gidiyor. Yarım debriyaj, yarım debriyaj. Nereye kadar? Ben de arayı açıyorum. Açık ara kalsın böyle dedim hani.
He.
Biraz ilerleyen adam da inadına gıcıklığını yolun ortasından gitmez mi? Bir de nereye gideceksin diye.
Ya işte
Lan yol işte bir gidiyor ya. Sana ne nereye gideceksin? Sen gideceğim ben.
buraları bilmeyenler, bilen geliyor zaten buraya otoparka.
Bırak sorma ya. Adam dedi sen oraya araba zor çıkıyor. Sen nasıl çıkacaksın diye ya. Ya buraya hiç kamyondan kömür çekmediler mi?
Çıktık mı?
Bu inşaatlar yine yapıldı.
Tabii.
Bu inşaatlar hiç odun çekilmedi mi?
Tabii tabii tabii.
Tuğla, beton çekilmedi mi? Ben anlamıyorum bu milleti ya.
Aynen.
Çimentoyu aşağıdan sırtıyla mı taşıdı bu millet buraya? Baksana yol da çok güzel. Yılların vermiş olduğu en sağlam yol. Taşlı yol.
Aynen.
Aa.
En sonunda Osmanlı mirasına geldik.
Değil mi?
Evet. Enişte bu köy Osmanlı'nın kurulduğu ilk köy.
Bizden sonra. Değil mi?
Osmanlı burada kurulmuş.
Bak Osmanlı'nın taşları duruyor hala ta.
Tabii.
Evleri de duruyor. Şaka maka yani.
Evler de duruyor. Cumalıkızık. Bizimkiler kaybolmasın da. Ha, oradalar, arkadalar.
Nereden geliyorum ben?
Hay maşallah maşallah.
Sabahattin abi bunlar da kaybolmamak ha.
Ulan ben bunu kaybolsam.
Gerçi burası küçük yer, kaybolmaz burada ya.
Yok.
Hep aynı yerde.
Biz bir yere girelim.
Ha, o kız burada lan. Ha şurada o kız, o kız burada.
Hangi o kız?
Elimle mi gösterin illa?
Yok.
Bak elimle gösterin. Kucağında uşak bak. O kız o.
Gördüm gördüm.
<laughs>
He.
Buldum o kızı.
<laughs> Biz bir yere girelim, kahvaltımızı yapalım ya.
E yukarı mı çıkıyoruz? Şimdi değil, normal.
Hiç dolaşmayalım. Acaba nerede yapsak ki? Her yer güzel.
Asma altı gözleme evi varmış.
He, yukarıda.
Bence şu asma altı gözleme evi, şurada yer varsa şuraya çıkın yukarı tepeye. Şuraya. Hem manzarası da var.
Yukarıda da güzel bir yer vardı.
İyi hadi bir gidelim o zaman.
Yer sofrası.
Siz yer ararken her yer dolu. Malta kokusu geliyor burnuma hala ya.
Yok, aramayacaksın işte. <clears throat> Şimdi az bir yukarıda olması lazım. Ya her yer güzel de. Şirin bahçem var mesela. Çok güzel. Kalabalıkta çekim de yapamıyorum ki.
Çek çek. Susadım çeşmeye. Varmaz olaydım. Bir avuç su içmez olaydım.
<laughs> 1965. Babam nerede?
Köyünüzden geçmez olaydım.
Babama göstereyim ben onu.
Geçmez olaydım. Nerede bu adam ya?
Geliyor.
Hiçbir yerde sakin bir yer yok. Her yer kalabalık.
Çıkışı.
Adam benim yanımdaydı. Benim yanımdaydı.
Senin çeşme baba.
Babamın fotoğrafını çekeriz burada.
<laughs> Su içilir.
Evet, su içilir.
Su içmek isteyen varsa.
Biz su içtik. Değil mi?
Bugün gerçekten aşırı kalabalık ya.
Aa, para buldum lan. Para buldum. Osmanlı parası mı?
Oo.
Gerçek 1 lira. Bak gerçek para 1 lira.
<laughs> Al.
Artık bir kuruş değerinde.
Çay içersin onunla. <laughs> He.
Çay mı? Lan şiddet mi lan?
Hadi Berkcan yukarı yukarı.
Şiddet.
Su mu içeceksin? Su mu içeceksin? Yukarı gidiyoruz. Sen aşağı niye geliyorsun?
İyi gerek yok.
Bak duydun mu?
Duydum.
<laughs> Vallahi bana uyar.
<laughs> Duymadım.
Nerede o?
Aa.
Orası neredeydi? Sen bilirsin.
Ya yukarıda.
Senin kafa iyi. Baba gel bu taraftan. Gözlemeciler bu taraftan.
<clears throat>
Emin misin ya? Öyle geldi mi?
Eminim enişte, biliyorum çok acıktın.
Yok ben acıkmadım ya.
Acıktın acıktın sen.
O iptal mi etti?
Ver 10 lira. Çaktırma, ben emin değilim. Ya da baya hava gerçekten sıcakmış ya.
Evet. Burada yukarıda güneş iyi vuruyor. Yükseldik ya. Şeye çarpar. Burada yakıcı güneş olur.
Aa, bizim kahvaltı yaptığımızda tam karşıda kabaklar var ya.
Ne kabağı lan?
Tavana kabakları asmışlar.
Ha, kabakları.
Orası. Hmm.
Neresi burası? Yukarısı mı?
Ha burada.
Ha işte.
Ha burası mı?
Caminin yanı mı?
Tamam. Dönüşte Esma. Allah'ım yarabbim.
Kestane var.
Alırız. Giderken alırız.
Hmm.
Olmadı şey mi yapsak?
Bak dikenleriyle gelmiş kestane. <laughs> Oo, kavrulmuş
Onlar
Alırım belki kestane közlemesi.
kestane. Tarihi cami de bu. Şuradan gidiyor. Enişte soldan.
Şurasıydı değil mi?
He burası.
Yer var mı ki ya? Soldan diyor.
Bilmiyorum, bakacağız.
Bakacağız, burası mıydı ki?
Burasıydı herhalde ya.
Hatırlayamıyorum tam ama böyle buraya benziyordu.
He burası aşkım.
Neleri?
Enişte.
Ya yerler dolu. Bir şurası mı var?
Burası var. Hoş bulduk. Bize bir yer sofrası lazım.
Bir dakika.
Burası boş galiba. Kaç kişi biz?
Boş değil mi?
4, 5, 6, 7, 8.
Şuralardan kalkan olmaz.
Tamam. Hadi buraya oturalım ya.
Yukarı mı?
Burada.
Herkes kullanmaya başladı bizi ya.
Ya bir yerde oturalım artık ya.
Oturalım aynen bir yerde
Adam
Ya burada
oturalım.
şeyde TikTok'ta.
nerede oturuyorsun? Oturacak yer mi var? Burada da oturacaksın ya. Hani?
Ya burası da var.
Dalga mı geçiyorsun? Hiçbir şey yok burada.
Ama şu aradan gidelim.
Oturacağız, ne yiyeceksin?
Şu aradan gidelim.
Yok burada bir şey yok. Burada tütün içersin.
Kahveye götüreyim sizi kahveye.
Anne güzel mi? Vibe veriyor mu?
Güzel güzel.
Kışlama yürün işte. Her yer burada şey. Kahvaltıcı.
Nedense çok göremiyorum ama.
Çok kalabalık ben.
Ondan mı? Hiç görmüyorum şu an kahvaltıcı.
Tabii ya. Ben bilsem gelir miydik be?
Ben zaten aşkım şaşırdım siz bunu cumalık. Veli akıl var mantık var. Bayram günü cumalı kıza gelinir mi hiç?
Ama millet akraba ziyareti, eş dost ziyareti yapıyor.
He aşkım biz hiç mi YouTube'da izlemiyorsun? Aşkım burası çay bahçesi sadece.
Biliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şuradan aşağıya.
Ha?
Aşağıya.
Buradan geç.
Ha biliyorsun sen buraları değil mi?
Buradan çay içersin. Burada.
Aynen orada artık eve git.
Yok burada evlerin altı hep kahvaltıcı zaten.
Keyif.
Şuradan aşağı gidecektim ama neyse fark etmez. Şimdi Kınalı Kar Konağı'ndan geçeceğiz.
Orası eskimiş. Heyecanlandırdınız beni ya.
Sen çantanı taksana sen elinde tutuyorsun.
Bunaldım. Çok sıcak.
Bana ver istiyorsan çantama koyayım.
Aa,
Ver ver.
işte. İşte dedik de. <laughs> Geldiğimiz yere geri döndük. <laughs> Geldiğimiz yere geri döndük.
Geri gidiyor. Ben gidiyorum. Buranın kestane olur mu?
Kestane alalım. Kavrulmuş kestane.
Akşam gidiyoruz, yukarı mı?
Aşağı gideceğiz baba.
Aşağı mı gidelim?
Hı-hı.
Aşağı mı gidelim? Bu aradan çıkmadık biz ha.
Bilmiyorum orada kahvaltıcı var mı bilmiyorum ki. Burası da var. Oturalım burada ya. Yürümeyelim. Bak burası ya.
Ha?
Orada da var. Burada da var.
Gel gel yer sofrası var burada ya.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Ha buraya oturalım biz ya.
Oturalım aynen buraya oturalım.
He?
Buraya oturalım.
Geçin çocuklar.
Evet, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bir güzel köy kahvaltısı. Bugün çok yoğun ve kalabalık olması münasebetiyle anca bir yer bulabildik.
Cabbar Ağa'nın sofrasına hoş geldiniz. Cabbar Ağa'nın size şimdi kuzu söyleyecek.
Cabbar Ağa. Cabbar Ağa gençleşmiş ya görmeyeli.
Sen de yerine gel, yerini kap sen de.
Ulan getir oradan kuzuyu.
Şöyle ablamlara bir çekelim. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk abla, hoş bulduk.
Cabbar Ağa'nın sofrasına hoş geldiniz. Size şimdi kuzu tandırı yapacağım.
Tamam, bekliyorum.
Ulan getir lan kuzuları. Gel sen de şöyle gel şöyle. Gel otur. Ayakta kal.
Oturacağım. Önce oturduğumuz yeri gösteriyor.
Nasıl? Böyle oturuyoruz işte rahat rahat.
Allah bismillah.
Böyle daha iyi ya yerde.
Yer sofrası iyi oluyor her zaman.
İşte o yüzden bakıl kenarlardaki şeylere hiç bakılmıyor.
Ben hiç bu kadar.
Söylediniz mi ablası?
Söylemedik abla.
Ya şimdi geldik.
Yeni geldiniz.
Yeni geldik. Bir kahvaltı.
Hesabı alsın. Hesabı alsın çocuk gelsin.
Hı hı.
Tamam.
Tamam. Ha, dur.